Merhaba arkadaşlar. Bugün e, günlerden pazar günü ve cuma günü hediye geliyor. Bu arada kardeşim de burada. E, kardeşim yani cuma günü hediyesini almayı unuttum. Şimdi sizlerle birlikte onu alacağım. Acaba ne geldi çok merak ediyorum. Bu arada kardeşim de yanımda. Gel bakalım buraya. Konuşsun sizler. Kardeşim de bu arada Toca Life oynuyor. Annemin telefonu ama ben kendi telefonumdan oynuyorum. Nerede bu şey? Ben çok merak ediyorum acaba ne zaman ne geldi yani. Ee, kaç gün yani kaç haftadır ee, yani kaç haftadır bak kardeşim gitti. Ee, kaç haftadır çok güzel eşyalar geliyor. İnşallah şimdi gelir. Şimdi gel postacı açalım ne gelmiş. Hadi bakalım. Altınlı bir paketle gelmiş. Böyle çok güzel açalım. Aa! Şimdi değişik bir şey var. Aa, sesini açalım. Çok güzel bir şey. Ay ne oldu? Ay çok fazla sesi var. Neyse. Başka ne gelmiş? Şöyle çok güzel bir maske gelmiş. Çok güzel ama ben tabii bunu eve götürmeyeceğim. Belki şu flütü büyük ihtimalle götürürüm. Neyse. Şunları da alayım. Bunlar da güzel. Diğerleri zaten bende var. Baloncuklar falan. Neyse. Şunları şuraya bırakayım. Böyle. Ha, kardeşim geldi. Ne oldu? Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.